Kurban da yaklaşıyor abi. Şimdiden on tane koyun satıldı bile. Ne yapacağız?
Sen merak etme. Harika bir planım var. Her sabah koyunlar otlatılmak için ağıldan çıkartılıyor ve akşama kadar yeşillik arazide vaktimiz oluyor. İşte tam o sırada denizden kaçabiliriz.
İyi de üstümüzde bu kadar yün varken denize girmemizle birlikte boğuluruz.
Çok doğru dedin. Başka bir şey düşünelim.
Tünel kazabilir miyiz acaba? Bir an düşündüm de bunu yapamayız.
Peki çitlerden atlasak ne olur ki?
Evet, bu niye daha önce aklımıza gelmedi ki? O kadar yükseğe atlayamayız ki ama.
Abi ben kavurma olmak istemiyorum. Başka fikrimiz de kalmadı. Ne yapacağız?
Buldum. Saman balyalarının içine saklanalım. Kurban bitince geri çıkarız. Ne dersin?
Denemeye değer. O ses ne abi? Kaçabildik mi?
Kavurma olmayalım diye düştüğümüz hallere bak.